Mesela bir girişimcilik hocam vardı mesela. Girişimcilik dersi veriyordu bize. Ben sunum günü Kickstarter birinci haftası böyle hani Kickstarter'la uğraşıyorum. Hocaya gittim, dedim ki hocam böyle böyle ben sunuma gelemeyeceğim. Böyle böyle bir şeyim var. Hatta hoca da böyle hani girişimcilik dersi veriyor ya, girişimcilik dersinden bir hoca dersin. Anlattım böyle heyecanlı heyecanlı hocaya. Dedim hocam bak Kickstarter yaptık. O zaman yüz elli bin dolar falan toplamışız böyle bir hafta, tamam mı? İşte yüz elli bin dolar topladık. Hani normalde ne beklersin? Tabii canım anlıyorum seni. Bak çok güzel bir iş başarmışsınız. Harika bir şey olmuş. Bununla alakalı fikir versin. Bak ondan sonra hoca dedi ki işte bak, bak sana derste anlatmıştım, hatırlıyor musun? Fikir doğrulama. Bak şu an fikir doğrulamışsınız diyor. Yani hani biz oraya geçeli çok oldu aslında. Fikir doğrulamaya geç. Başka gündem çok farklı. Hocanın gündemi çok farklı. Hocam dedim, yani böyle şey oldum biraz dalga geçiyor falan herhalde yani. Hani. Ondan sonra baktım ciddi yani. Ya hocam dedim ben gelemeyeceğim yani sunuma, işte gelmen lazım. Bilmem, hocam dedim, gelemeyeceğim yani. Bıraktı beni mesela dersten. Benim CoPrint projesinin fikriyle bizim diğer bütün ekip arkadaşlarım dersten geçti. Ben girişimcilik dersten kaldım. Hala kaldı.
CoPrint fikriyle, o kadar yatırım aldığın bir fikirle girişimcilik dersinden bırakılmak bence gerçekten çok güzel bir hikaye yani.
Ya ama şey yapmak istemedim ben yine. Hocayı et, et, etiket etmek istemedim.
<laughs>
Paylaşmadım yani ama buradan <laughs> anlatmış oldum. Selam olsun. O kendini biliyor yani.